Merhabalar arkadaşlar. Bugün size şey yaptığımız bir kağıttan bebek evini gösteriyoruz. Kayra burası yok düzüldü. Neden buraya pembe boyadın? Pembe yok kız ben. Burası. Yok düz yaptım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. şimdi bu şimdi bir şey İçinde bir tane kıyafet koydum. Ben, ben bir tane örtü koydum. Tamam açalım en iyisi. Hiç. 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 bebeğimizi oynatalım. Evet. Ne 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 ayakkabılarını giydirmeyi unutmuşum. Neyse. Neyse gidelim işte. Evet. Burası ihtimal, Şu an okul. hani i̇şte Hani uzaklardaki şeyler, okullarda kalır ya. Yurtlar. İşte orası yaptık şimdilik. Şimdi. şimdi Baba alalım içindeki kıyafeti alalım. Göstereceğim arkadaşlar. Güzel böyle benim odam bu. Ha, Şimdi yürü, açalım. açalım. Kıyafetimizi koyalım. Ben örtümü açıyorum. Bir sürü kıyafetimiz var burada gösterelim. Böyle kıyafetlerimiz var. Benim bir doydum Şunun altına bakalım koyalım. İçinde bir sürü kıyafet. Kitaplar, ayakkabılar burada. Ha, ha. Neyse gidelim biz. Hayır dur bir dakika. Bu da kayla koltuk. Hayır dur bir dakika babuğumu da takayım şöyle. Neyse ya sonra bırakırsın. Burası da koltuk. Böyle buralar kumanda iki tane var. Aa dur Kayra. Hadi arkadaşlar. Kaldı. Video çek. Evet arkadaşlar şimdi burada arkadaşlar benim bebeğim vardı. Bebeğim nerede? Kayra dur dur. Kayra ya biraz da beni bekle. Şöyle dur bir dakika arkadaşlar. Burayı iyi gösteremedik size. Şöyle. İşte bebeğini salalım. Ve bu arada bunlar bizim kendi tasarladıklarımız. olsun oraya astık. İşte. Astık işte. Arkadaşlar şöyle. Evet arkadaşlar koltuk. İlk ay bu taraf benim. Bir şey arkadaşlar bu taraf i̇şte, benim bu taraf işte, taraf işte beyaz taraf benim. Koltuk dur bir dakika. Evet. Bu salon burayı ben yaptım. İleyna. Burayı ben yaptım burayı ben çizdim arkadaşlar. Burayı da, Burayı da ben yaptım. Burayı da ben yaptım arkadaşlar. Burasını da kara yaptım. Unutmadan. Arkadaşlar burası da ben yaptım. Orada diğer tarafında ben yaptım arkadaşlar. Bunu da kara yaptım bu kısmı. Bu kısmı benim ben yaptım. Benim sevdiğim. Benim sevdiğim. Ay, senin sevdiğin renk. Burada benim. Ama haksızlık olur diye çıktı çıkarttık diye kara'ya Şuraya yaptık. Burası aynı zamanda puf ve şey ben yaptım. Evet, Bunun evet, hepsini ben tasarladım. Aa dur bu kayra dur bir dakika. Elim gözüküyor ne yapıyorum ben. Evet, hem, tamam, yani. işte burası, da tuvalet. tuvalet. Hem o şey e, şey hem hem de, bir şey. puf içinde şey arkadaşlar. arkadaşlar oyuncaklar koyacağız. Arkadaşlar, daha Burası da banyo. Ha, başka da yok. Evet başka yok. Evet arkadaşlar. arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Hepinizi öpüyoruz. Görüşürüz.